Medya Takip Merkezi'nin hazırladığı Medya ve İş Dünyasında Gündem Bülteni'ni dinliyorsunuz. Günün ajandası: Uluslararası Gıda ve İçecek İhtisas Fuarı Antalya Fuar Merkezi'nde yapılacaktır. Uluslararası Bebe Çocuk Hazır Giyim ve Çocuk İhtiyaçları Fuarı, Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecektir. Manisa Geleneksel Aşıklar Bayramı, Manisa Belediyesi Kültür Merkezi Lale Salonu'nda gerçekleştirilecektir. Tarihte bugün yaşanan önemli gelişmeler. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türk Hava Yolları iç hat seferlerinde sigara içilmesini yasakladı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Türk tiyatro oyuncusu Eşref Kolçak doğdu. bin dokuz yüz seksen bir yılında Türk şair Özdemir Asaf vefat etti. İş dünyasından üst düzey atamalar ve görev değişiklikleri. Santa Farma İlaç'ta üst düzey atama gerçekleşti. Stratejik Planlama Direktörlüğü pozisyonuna Canan Yılmaz atandı. Hexagon, Türkiye'de Genel Müdürü olarak görev alan Koray Alpaslan, Türkiye ve Batı Balkanlar Genel Müdürü olarak atandı. İşbirliği ve yatırım haberleri. Brisa ve Enerjisa Enerji, sürdürülebilirlik hedeflerine katkı sunacak önemli bir işbirliğine imza attı. World Medicine, Özbekistan'da ilaç üretim tesisi kurma kararı aldı. otuz milyon dolar yatırımla tamamlanması hedeflenen fabrikanın iki bin yirmi yedi yılı sonunda faaliyete geçmesi planlanıyor. Ödül ve başarı haberleri. Samsung Türkiye ekibinin hayata geçirdiği müşteri deneyimini sürdürülebilirlik anlayışıyla birleştiren Eko Onarım Projesi, yedinci C X Awards Turkey'de sürdürülebilirlik kategorisinde Büyük Düşünce Ödülü'nün sahibi oldu. Turkcell'in geliştirdiği ve çalışan deneyimini tek bir platformda buluşturan T-Life uygulaması, Londra merkezli H R Brilliance ödüllerinde İ K'da inovatif teknoloji kullanımı kategorisinde altın ödüle layık görüldü. Yemek Sepeti, iş dünyasının prestijli ödüllerinden Altın Lider ödüllerinde çifte başarı elde etti. Medya dünyasından işbirliği ve yatırım haberleri. MediaMarkt, Türkiye'nin yeni kreatif ajansı V M L oldu. İzlenme oranlarıyla büyüme ivmesi gösteren iki YouTube kanalı Arma Sports T V ve Nutspor, YouTube güçlerini birleştirme kararı aldı. Diğer gelişmeler: WhatsApp, Android'de uzun zamandır kullanılan çoklu hesap özelliğini iOS'e getiriyor. iPhone kullanıcıları da artık aynı telefonda iki WhatsApp hesabı kullanabilecek.